1522 Osmanlı Rodos'u fethetmek için harekete geçti. Ancak bu fetih beklenmedik bir olay yüzünden gerçekleşti. Peki Osmanlı bu stratejik adayı nasıl yanlışlıkla aldı? Kanuni Sultan Süleyman devasa donanması ve 100 bini aşkın askeriyle Rodos'u kuşattı. Fakat işler umulduğu gibi gitmedi. Rodos şövalyeleri güçlü surlarının ardında direnmeye devam ediyordu. Osmanlı ordusu ilerleyemiyordu. Derken kaderin cilvesi devreye girdi. Osmanlı askerleri yanlışlıkla veba salgını olduğu düşünülen bir bölgeye girdi. Bunu fark eden Rodos şövalyeleri paniğe kapıldı. Osmanlıların hastalığı kaleye taşıyacağını düşündüler. İçeride korku ve kaos büyüdü. Moralleri çöken şövalyeler daha fazla direnemeyeceklerini anladılar ve barış görüşmelerine oturdular. Sonunda Rodos Osmanlı'nın eline geçti. Ama bu fetih büyük savaş taktikleriyle değil, düşmanın korkularıyla kazanılmıştı. Koca bir ada sadece bir hastalık söylentisiyle Osmanlı topraklarına katıldı. Tarih böyle şaşırtıcı olaylarla dolu. Daha fazla ilginç hikaye için takip etmeyi unutma.